Kanser hastalarına yakınları nasıl davranmalı?
Öncelikle şunu bilmelisiniz. Yani siz bu konuda uzman değilsiniz. Bir kanser hastalığıyla konuşmak için ne söyleyeceğinizi bilmeniz gerekiyor ve bu konuda eğitimli olmanız gerekiyor. Dolayısıyla internetten, gazeteden okuduğumuz şeyleri, içimizden geçen şeyleri hastalara söylememeliyiz. Ne olabilir bunlar? Aslan gibisin. Kime ne olacağı belli mi? Benim de ne olacağım belli değil. Güçlü ol. Ağlama, üzülme, strese girme, yenmen lazım gibi böyle cümleler, bu, bu cümlelerin maalesef hasta için hiçbir anlamı yoktur. Yani biz daha çok neye desteklemeliyiz? Duygularını yaşamasına desteklemeliyiz. Hastaya çözüm bulmamalıyız. Onun yasını yaşamasını sağlamalıyız. Yani duygusal olarak desteklemeli ve dinlemeliyiz. Hasta ağlayacaksa ağlayacak, üzülecekse üzülecek, bağıracaksa bağıracak. Bu duygularını yaşaması gerekir ki daha sonradan bizim istediğimiz adaptasyon dediğimiz artık hastalığı kabullenme düzeyine gelebilsin.